Diyarbakır'da bir uzman çavuş kırk iki kilo esrarla yakalandı. Diyarbakır'ın Lice İlçe Jandarma Komutanlığında görevli uzman çavuş Hanifi N., Urfa'da otomobilinde kırk iki kilo yüz gram esrar ile birlikte yakalandı. Konya'da geçen hafta uyuşturucuyla mücadelesi nedeniyle ödül alan polisin aracında eroinle yakalanmasından sonra dün de Urfa'da bir uzman çavuş kırk iki kilo esrarla yakalandı. Urfa İl Jandarma Komutanlığı Suç Araştırma Timi ekiplerine, kente yüklü miktarda uyuşturucu getirileceği bilgisi verildi. Ekipler, Hilvan ilçe girişinde oluşturduğu kontrol noktasında Diyarbakır'da görevli uzman çavuş Hanifi N. yönetimindeki elli beş A A T sekiz yüz iki plakalı otomobili durdurdu. iki yüz bin liraya satacağını söyledi. Arama yapılan aracın gizli bölmelerinde kırk iki kilo yüz gram esrar ele geçirildi. Esrara el koyan ekiplerin gözaltına aldığı uzman çavuş, sorgulamasında uyuşturucuyu Hasan A. isimli kişiye iki yüz bin liraya satacağını söyledi. Bunun üzerine ekipler Hilvan'ın Söğütlü mahallesinde uyuşturucuyu alacak olan Hasan A'yı da yakaladı. Gözaltına alınan şüphelilerin jandarmadaki sorgulamaları devam ediyor. Ödüllü polis de uyuşturucuyla yakalandı. Adana'da, yirmi Mart iki bin on dokuzda uyuşturucu taşıyanlara yönelik düzenlenen operasyonda şüphelileri yakalayarak, dönemin Adana valisi tarafından ödüllendirilen, polis memuru Cumhur A. da geçen hafta Konya'da aracında yirmi dört kilo altı yüz gram eroinle yakalandı. Kent girişinde polisin uygulama noktasından kaçtıktan sonra altmış kilometre süren kovalamacanın ardından yakalanarak gözaltına alınan polis memuru Cumhur A. tutuklandı. Eşi Nurcan A. ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.